Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bu ay orta sahada rakibin maçın hakemi Ali Palabıyık tarafından kırmızı kartla oyundan atıldı arkadaşlar. Bu ay orta sahada rakibin tututku gerçekçisiyle maçın hakemi Ali Palabıyık tarafından kırmızı kartla oyundan atıldı arkadaşlar oyundan atılan bu Buay orta sahada rakibin maçın hakemi Ali Palabıyık tarafından kırmızı kartla oyundan atıldı arkadaşlar. Kırmızı kart gördüğü için oyundan atıldı arkadaşlar. Buay orta sahada rakibin tutku gerek cesiyle maçın hakemi Ali Palabıyık tarafından kırmızı kart görülerek oyundan attılar arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın.